Yani memlekette daha ot bitmiyor. Sen çocuğu Chicago'ya göndermişsin. Ya Amerikan hayatı görmüş orada. Ben gelmişken Amerika'da kalayım dememiş.
750 öğrenci, 150'si de kız öğrenci bu arada bunların.
Evet ve hepsi tamamı meslek sahibi olup gönderildikleri alanlarda uzman haline gelip memlekete geri dönmüş.
Ben şeyi hatırlayamadım.
Bir kişi bile kalmamış.
Birinin anılarında var galiba, diyor ki biz gidiyoruz. Durumumuz çok iyi. Bize yani devletimizin, Türkiye Cumhuriyeti'nin sağladığı koşullar çok iyi.
Evet.
Hatta diğer öğrencilere göre çok rahatız. Bu bize acayip bir sorumluluk veriyor. Bir an önce dönmeliyiz ve vatana borcumuzu böyle ödemeliyiz. Çünkü biz burada çok rahat yaşıyoruz.
Evet.
Türkiye'de durum öyle değil.
Evet.
Türkiye'de ekmek yok, buğday yok.
Bunu söyleyen adam Ekrem Akurgal.
Kim o? Akurgalı tabii.
Ya Ekrem Akurgal dediğin adam bu memlekette arkeoloji biliminin ya kurucusu.
Celal Şengör'ün hocası.